Merhaba, bugün sizin için kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen başlayalım. Malzemelerimiz oldukça az. Tarifimiz yine basit, pratik bir tarif. Şimdi yarım avokado ile başlıyoruz. Önce bunu bir soyalım. Olmuş bir avokado ile yaparsak daha lezzetli olur. Hatta başlamışken domatesimizi de dilimleyelim. Peynirimizi. Evet. Ben kahvaltılarda genelde ekşi mayalı ekmek tercih ediyorum. Genelde de kendim yapıyorum. Bence çok daha lezzetli oluyor. Zeytinyağının içine kırmızı pul biber, kekik, nane, evde olan baharatlardan seçtim. İşte böyle. Şimdi bunları fırına atmadan önce ilk olarak avokadolarını dizelim. Şöyle peynirlerini de koyalım. İstediğiniz kadar peynir ekleyebilirsiniz üstüne. Canınız ne kadar çok istiyorsa ona göre bakabilirsiniz. Bunun da altına domates koyalım. Üstüne avokado koyalım. Şöyle. Birazcık daha peynire ihtiyacımız var. Tamam, kapatın. Şimdi peynirlerimizi dizelim. Şöyle. Kahvaltılık ekmeklerimiz hazır. Ben şimdi fırına gidiyorum. Peynirler eriyip kızarana kadar pişireceğim. Sonrasında görüşürüz. Hazırladığımız kahvaltılık ekmeği fırından çıkardım. Şimdi üzerine biraz karabiber çekeceğim. Ve bu şekilde kahveyle ya da çayla yiyebiliriz. Afiyet olsun.